Beşinci Türk Dünyası Belgesel Film Festivali.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bu yıl Türk sinemasının yüz altıncı yılı. Bu sergi de Cüneyt Arkın Türk Dünyası Yaşam Boyu Onur Ödülü oldu. Onun anısına.
Dilde birlik, dokuz ülke, dokuz şehir ve bir festival. Türk Dünyası Gazeteciler Federasyonu tarafından organize edilen devlet kuruluşları, üniversiteler, meslek örgütleri, sivil toplum örgütleri, belediyeler ve basın yayın kuruluşlarının ortak projeleri ve destekleriyle düzenlenen beşinci Türk Dünyası Belgesel Film Festivali'nin ödüllü film gösterimine ve ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bu sene öğrenci ve profesyonel kategorisinde yüz elli eser başvurdu. Ön elemeden geçen eserler profesyonel jürimiz tarafından değerlendirildi ve az sonra açıklayacağımız ödül alanlar ise belirlenmiş oldu.
Osmaniye Ticaret ve Sanayi Odası olarak üyelerimize hizmetin yanı sıra kültüre, sanata destek vermek için gayret gösteriyoruz. Türk Dünyası Belgesel Film Festivali, film gösterimlerinin ve ödülü töreninin odamız Devlet Bahçeli toplantı salonunda olması bizleri ziyadesiyle mutlu etmiştir. Ayrıca festivalin bir bölümünün Osmaniye'de gerçekleşmesine öncülük eden Sayın Valimiz Doktor Erdinç Yılmaz'a şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Bu hizmeti yürütmekteki gayemiz Türk milleti Doğu Türkistan'dan Avrupa içlerine kadar geniş bir coğrafya, engin bir kültüre sahip olan bir millet. Bu milletin öz ve kök değerlerini öncelikle film ve belgesel marifetiyle ortaya çıkarmak, bu çıkan değerleri kendi akrabalarımıza aktarmak, akabinde dünyaya sunmak maksadıyla bu festivalimizi yapıyoruz. Türk Dünyası Belgesel Film Festivali'nin açılış film gösterimleri ve ödül törenlerini bugün burada yapıyoruz. İnşallah kapanışını Aralık'ın dokuzu ile on üçünde kapanış galasını İstanbul'da yapacağız. Bizi Osmaniye'de ağırlayan <clears throat> Sayın Valimiz başta olmak üzere Ticaret Sanayi Odamıza, kıymetli misafirlerimize teşekkür ediyoruz. İnşallah bu filmleri biz Türk dünyasına geziye çıkaracağız. Katılımınız için salondaki kıymetli misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Benim saygı değer valim, hoş geldiniz merhabalar. Benim saygı değer valim, hoş geldiniz merhabalar. Bugün Türk dünyasının festivali, canım dostlar hoş geldiniz. Bu türküm sanadır şanlı albayrak, Bu türküm sanadır şanlı al bayrak, seni düşürmeyen ele kurbanım, ele kurbanım. Türklüğün sembolü bu kutsal toprak, dağına taşına yola kurbanım.
Profesyonel kategoride en iyi film ödülünü alan Öğretmen filmi, Kırgızistan yapımı ve yönetmen İbadillah Acıbayev ve şu anda saygıdeğer valimiz ödülü takdim ediyor. Yönetmenimizi bir kez daha kutluyor ve tebrik ediyoruz.
Ben böyle bir organizasyonun ilimizde düzenlenmesinden duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Böyle güzel bir organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum. Türk devletlerinden buraya katılan sinemacı, film yapımcısını teşekkür ediyorum. Osmaniye'mize geldikleri için hoş geldiniz diyorum. Ve bu filmde, burada, bu festivalde filmleri olan, emeği olan herkese yürekten bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah sizlerin de desteğiyle biz Osmaniye'mizin gelecekte Türk Dünyası Kültür Başkenti olmasını çok arzu ediyoruz. İnanıyorum ki burada bulunan herkes ve Osmaniye'nin değerli insanları bu işte beni yalnız bırakmayacaklar. Ve biz iki bin yirmi iki için inşallah temennimiz, arzumuz Osmaniye'mizin Türk Dünyası Kültür Başkenti olmasıdır.
Festivalimize katılan yönetmenlerimize, ödül alan almayan herkesi ayrı ayrı kutluyor ve tebrik ediyoruz.